Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bazen karıştırdığınız, bazen korktuğunuz, şekillerden falan filan böyle çekindiğiniz izoterm haritaları. İzoterm haritaları nelerdir? Bunların üzerinde duracağız, tamam mı? Şimdi izoterm haritaları deyince bir kere korkmayın. Senin karşına gelecek 3 tane soru tarzı var. Mesela bu kullandığım bu şablon, burada yazan şablon. Mesela metinsel soru gelebilir. Bu bir. Haritalı soru gelirse neye nasıl dikkat edeceğiz ki cevap genellikle içerisinde oluyor. Çok rahat olun, tamam mı? Ve bir de bütün soruları çok rahatlıkla çözebileceğimiz bir tane haritalı soruların Türkiye ya da dünya bir püf noktası var. Bunlara bakacağız. Şimdi izoterm haritaları deyince gençler, gerçek izoterm haritası ve indirgenmiş izoterm haritası mı? Buna lütfen sorunun üstünde ya da altında not olarak düşüyorlar bazen. Tamam mı? Buna lütfen dikkat edin. Çünkü gerçek izoterm haritasında yükselti, çukurluk, her şey dikkate alınıyor. Yükseltinin ve diğer faktörlerin sıcaklığı etkilediği her şey gerçek sıcaklık haritası. İndirgenmişte ise her yer artık nerede? Deniz seviyesinde. Yani artık yükselti diye bir şey yok ki genellikle de zaten en çok sordukları tarzlardan bir tanesi budur. Buna lütfen ama lütfen dikkat ediyoruz, tamam mı? Bu bir. Şimdi mesela bakalım şu sorumuza üzerinden gidelim. Bu mesela çıkmış sınav sorusunun bir benzeri. Sadece rakamları değiştirdim biraz. Tamam mı? Şimdi mesela izoterm demek şu. Eş sıcaklık. Hani izoipsimiz vardı ya bizim. İzoipsler böyleydi. Bak hop sen 100 metresin. Bu çizgi üzerindeki her yeri 100 metre. Sen 200 metresin. Hop sen üstündeki her yer 200 metre gibi. Burada da aynı eğri üzerindeki noktaların birleştirilmesiyle oluşur izotermler. Yani demek ki aynı eğri üzerindeki noktaların sıcaklığı aynıdır. Mesela buna 7 demiş. Mesela buraya yazabilir. Burası 7 diye. Tamam mı? 8 demiş. Buna da yazacak 8 diye gibi karşımıza gelebilir. Şimdi burada soruda verilmişti ama bazen 10'ar derece, bazen 5'er derece soruda bunu görebilirsiniz. Mesela birer derece aralıkla mı çizilmiş? Yoksa 5'er derece mi? Görüyorsunuz 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye birer derece aralıklarla çizilmiş. Bunlar zaten şıklarda çıkıyor. Şimdi burada diyor ki mesela sıcaklık diyor kuzeye doğru diyor azalır. Bak kuzey okunu burada vermiş. Buna lütfen dikkat edin. 12, 11, 19, 8 hakikaten kuzeye doğru sıcaklık ne yapıyor gençler? Azalıyor. Bu bir. Mesela şöyle de diyebilir. En altta bakın A'nın sıcaklığı B'den azdır. Yani güneyden kuzeye doğru sıcaklık azalıyor da diyebilir. B'den A'ya doğru gidildiği zaman sıcaklıklar hakikaten azalıyor. 12, 11, 19, 8, 7 diye. Bunu da ne yapabilir? Verebilir. Şimdi bak 11 ile 12'nin arasında hoppala bir anda 5'e ve 4'e düşmüş sıcaklık.
Bir anda sıcaklığı ne düşürür? Yükselti düşürür değil mi? Bu yüzden böyle iki yerde kapanır bunlar. Normalde böyle çizgilerdir. Bunlar böyledir. Ha, izohipsler gibi değildir. Bunlar kapanmazlar. Sadece iki yerde kapanırlar. O haritadaki en yüksek sıcaklığı ve en düşük sıcaklığı sana göstermek için kapanırlar. Bak diyor ki 4. Sen en düşüksün. Bu yüzden bunun adına düşük sıcaklık izotermi ya da düşük sıcaklık adacığı deniliyor. Burada da dikkat et, 8 ile 9'un arasında anormal bir şekilde bir anda sıcaklık 15 dereceye çıkmış. Çukura inmiştir. Bunun başka bir açıklaması ne yapamaz? Olamaz. Bu yüzden de buna da yüksek sıcaklık adacığı deniliyor. Şimdi asıl o sınavdaki sınav sorusunun cevabı ve şimdi yapacağımız yorum. Bak, yükselti sıcaklığı böyle bu haritada etkilediğine göre, çukur bu kadar etkilediğine göre bu gerçek izoterm haritası mıdır? İndirgenmiş midir? Kesinlikle gerçektir. Çünkü indirgenmiş olsaydı böyle yükseltinin, çukurluğun devre dışı olması gerekiyordu. Artık indirgenmiş de yükselti diye bir şey yok. Doğu Anadolu Türkiye'nin en yüksek yeri. Eyvallah ama Marmara'dan hiçbir farkı yok indirgenmişte. Ha yine en düşük sıcaklığı farklı sebeplerden dolayı yaşar mı? Yaşıyor. Ama sebebi asla yükselti değil. Bir de bazen inşallah böyle gelir. Basit sorular geliyor. Mesela 8 ile 9'un arasında alalım. Şöyle bak. İşte 8.2, 8.4, 8.6 bak. Hep 8 ile 9'un arasında. Ama gidip de sana şuraya işte 8.1'i verir. Mesela 9 ile 10'un arası 9.1, 9.7. Gidip de buraya 8.3 yazamaz. Yazarsa da kesin sana onu soracaktır. Hangisinin sıcaklığı yanlış verilmiş? Çünkü bu aralığın içerisine girer. Eğer tamamen derece olsaydı böyle kapalı bir şekilde göstermesi gerekiyordu. Burayı hallettik. Şimdi haritalar iki şekilde çizilir. Dünya ve Türkiye Temmuz ayı, Dünya ve Türkiye Ocak ayı. Yani Temmuz ve Ocak ayında çiziliyor. Neden? Çünkü Haziran'da büyük açıyla alırdı ama en sıcak ay Temmuz karalarda kuzeyde. Güneyde ise Aralık'ta büyük açıyla alırdı ama Ocak. Neydi? Isı birikimi değil mi? Bununla alakalı birçok sonuç vardı. Şimdi şunu unutmuyorsun bak. Temmuz ayında bu haritaları nasıl okuyacağız biz? Bak. Temmuz ayında ve Ocak ayında da her halükarda sıcak olan yerler, dünyada en sıcak yerler neresiydi? Dönenceler civarı. Bak burası Yengeç dönencesi ve çevresi. Değil mi? Bu tarafta kimdi? İşte Oğlak dönencesi ve çevresi. Neyse. Şimdi bak Temmuz ayı dediği zaman kuzey yarımküre neyi yaşıyor arkadaşım? Yazı. Güney yarımküre neyi yaşıyor? Kışı. O zaman kuzeydeki dönence tabii ki en sıcak olmak zorunda. Doğru mu? Bu yüzden kuzey yarımkürede genellikle Kaliforniya, Büyük Sahra, Arabistan çölleri gibi, tamam mı? Dönenceler civarındaki çöller bu dönemde dünyanın en sıcak alanlarıdır. Kuzey yarımküre en sıcağı yaşadığına göre güneyde en soğuğu yaşayacak. Şu güney yarımkürede yer alan Antarktika kıtası, Güney Kutup noktası bu tarihte ise en düşük sıcaklığı ne yapar? Yaşar. Bak dönenceler civarı en sıcaktır. Gördüğün gibi 30'da kapatmış, en sıcak sensin diyor.
Ocak ayındaysa, izoterm haritasındaysa, Ocak'taysa güney yarımküre yazı yaşar. Kuzey yarımküre neyi yaşar arkadaşım? Kışı ne yapar? Yaşar. Bu sefer de bak güneyde kim? Oğlak dönencesi çevresindeki karaların iç kısmı. Tamam mı? Oğlak tabii ki buradan geçmiyor. Şuradan geçiyor da çizgime aldanmayın. Ama bak burada kim var? Atakama Çölü, Kalahari Çölü, Victoria, Gibson çölleri gibi Avustralya çölleri dünyanın en sıcak yerleri. Tabii ki dünyada en düşük sıcaklıkları ise kuzey yarımküre yaşayacak. Fakat kuzey kutup noktası değil. Kutba yakın karaların iç kısmı. Bak uzun süredir gelmiyor bu soru. Neresi? Sibirya. Neresi? Grönland. Neresi? Kanada. Niye kutba yakın karaların iç kısmı? 1. Kutba yakın dediği için zaten enlem devrede mi? Devrede. Ama tek başına enlem olsaydı kuzey kutup noktası kutba daha yakın. Bu soğuk olurdu. Bir de ne var? Karasallık. Bak kutba yakın karaların iç kısmı. Çünkü karalar çabuk ısınır. Çabuk ne yapar arkadaşım? Soğur. Bak bu yüzden unutmuyorsunuz. Niye Ocak ayında güneyde? Çünkü bir kere yaşanan mevsim yaz. Ve dönenceler civarı ise dünyada en sıcak yerdir. Az önce Temmuz'da olduğu gibi. Tamam mıyız? Bunu böyle halledeceğiz. Şimdi yıllık ortalama haritayı verdiği zaman da yıllık ortalamayı aldığı zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sıcaklıklar, tamam mı? Kuzey yüksek çizmesinin sebebi şu. Kuzey yarımkürede karalar çok fazla olduğu için kuzeyin yıllık ortalama sıcaklığı güney yarımküreden 2 ila 4 derece daha fazladır. Tamam mı? Bu yüzden bir kere bak 30, 20, 10, 0, eksi 10 bak. Ekvatordan uzaklaştıkça bak 20, 10, 0 bir kere ekvatordan kutuplara doğru enlemden dolayı sıcaklık ortalama haritalarda sıcaklık ne yapar? Azalır. Şimdi kuzey güney yarımkürede izotermler daha düzgün gider böyle. Çünkü denizler daha çok alan kapladığı için sular. Kuzey yarımkürede böyle inişli çıkışlı, hatta bu çizdiğimden bile daha inişli çıkışlı eğriler görebilirsin. Tamam mı? Görebilirsin. Bunun sebebi karalar fazla. Karalar fazla. Okyanus akıntıları devreye giriyor. Ama daha çok sapmalara uğruyorsa kuzey yarımküredir burası. Çünkü karalar daha geniş alan kapladığı için buna lütfen ama lütfen dikkat edeceğiz. Tamam mıyız gençler? Bunlar zaten şekiller, haritanın üzerinde kim kaç derece falan çıkıyor. Şimdi eğer sana Türkiye'de sorarsa, mesela burada bir tane örnek aldım. Türkiye Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritası aldım. Bak en düşük sıcaklıklara dikkat et. Kim yaşıyor en düşük sıcaklıkları? Kuzey Doğu Anadolu bak. Eksi 4, eksi 2, 0 falan gibi Doğu Anadolu'da, tamam mı? Şimdi adam şöyle diyebilir. Kıyıların sıcaklığı daha fazladır. Görüyorsun 10. Kuzeye doğru sıcaklık azalıyor mu? 10, 8, 6, 4. İşte Karadeniz'in kıyısı şu derecedir, işte şunun derecesi bu derecedir falan filan diye azalır mı ya da artar mı? İşte kıyı Ege'nin sıcaklığı şöyledir. Bak bunların hepsi haritadan çıkar. Ama şuna dikkat edin bak. Haritanın üstünde ya da altında indirgenmiş yazıyorsa sana diyecek ki en düşük sıcaklık Doğu Anadolu'da. Evet.
Bunun sebebi karasallık olabilir. Kuzeyden gelen soğuk rüzgarlar olabilir. Olabilir de olabilir. Ama asla, bakın gençler, buna dikkat ediyoruz sadece. Yükselti olamaz. Çünkü indirgenmiş haritalarda her yer deniz seviyesindedir. Yükselti diye bir şey yoktur. Bunu sana dünya haritasıyla da sorabilirler. Mesela dünya haritası okuyamıyorum. Ne bileyim oranın sıcaklığının düşük olduğunun sebebi ya yükseltiyse ya değilse, soruda indirgenmiş diyorsa sakın ha. Cevap kesinlikle odur ha. İndirgenmiş sınavda yükselti ile ilgili bir şeyden bahsediyorsa düşük sıcaklığın sebebi vesaire falan, bak cevap odur. Çünkü indirgenmiş haritalarda yükselti cevap olamaz. Her yer deniz seviyesinde. Bu ister Ocak ayı olsun, ister Temmuz ayı olsun, ister dünya haritası, ister Türkiye haritası. Lütfen bunlara dikkat ediyoruz gençler. Tamam mıyız? Evet, YouTube, Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar hepinize.